Tilki ile Leylek.
Tik tik, tak tak. Ben tilkiyim, ben tilki.
Tik tik, tok tok. Ben leyleğim, ben leylek.
Tik tik, tak tak. Tik tik, tak tak.
Günlerden bir gün tilki orman kenarındaki patikada leyleğe rastlar. Canı sıkılan ve kendine eğlence arayan tilki leyleği evine yemek yemeye davet eder.
Selam leylek kardeş. Ne güzel bir gün öyle değil mi? Nasılsın bakalım?
Merhaba Sayın Tilki. İyiyim. Çok güzel bir gün gerçekten de.
Bu akşam bize gelmek istemez misin? Hem sohbet eder, orman meselelerini konuşuruz.
Hay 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 Bay Tilki. Bu akşam sendeyim öyleyse.
Diyerek tilkinin bu teklifini nazikçe kabul eder. Akşam olur ve leylek heyecanla tilkinin evinin yolunu tutar. Kapıyı uzun gagasıyla tıklatır. Hoşbeşten sonra sofraya otururlar. Ancak yemekte tilkinin geniş ağızlı ve taştan bir kaba koyduğu azıcık çorbadan başka hiçbir şey yoktur.
Çok güzel bir çorba yahu. Enfes, enfes.
Kap ise geniş olduğundan çorba leyleğin her yudumunda uzun gagasından dışarı dökülür. Leyleğin bu hali ve çektiği eziyet tilkiye çok zevk verir. Yemek böylece biter. Davet sırası gelen leylek tilkiye,
Bunu karşılıksız bırakamam. Seni evimde ağırlamaktan mutluluk duyacağım. Yarın akşama ben de seni yemeğe bekliyorum.
Hay hay leylek kardeş.
der tilki heyecanla ve sözleşirler. Akşam olur. Bu sefer tilki leyleğin kapısını çalar. Hoşbeş derken beraberce sofraya otururlar. Leylek tilkiye uzun ve dar ağızlı bir sürahide enfes görünen ama tarifini bugün dahi en usta aşçıların bile veremediği bir yemek ikram eder.
İşte yemeğimiz hazır. Haydi Bay Tilki, soğutmayalım, beraberce yiyelim.
Diyerek ona eşlik etmesini rica eder. Kap uzun ve dar olduğu için leylek gagasını ve dilini kolayca buradan sokar ve içindekileri yavaş yavaş içer. Ama tilki bu dar ve uzun tabaktan hiçbir şey yiyemez, aç kalır.
Bu ne be? Nasıl bir kap bu ya? Yiyemiyorum. Hay Allah.
Böylece leyleğin verdiği bu dersle tilki kabalığının karşılığını bulur.
Tik tik, lak lak. Bu tilki çok çok kaba. Tik tik, lak lak. Bir ders vermeli ona.
Tik tik, tak tak. Büyük kabalık ettim. Tik tik, tak tak. Ben bu dersi hak ettim.